kırk bir yıl önce Türkiye'de Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Dünya Fair Play Komisyonu'na bağlı olarak Fair Play çalışmalarına başlattı. kırk bir yıl sonra ilk töreni yapıyoruz. Bundan sonra müesseseleşmiş olarak her yıl bugünü kutlayacağız. Tamamen amatör olan, tamamen sevgiyle yapılan bu çalışmalarda iyi sonuçlar aldığımızı düşünüyoruz. Ülkemizin bize desteğinden mutluyuz. Olimpiyat Komitesi'ni arkamızda görmekten mutluyuz ve el birliğiyle gelecek güzel günlere yürümek istiyoruz. Bizi takdir eden, bizle çalışan ve bütün Türkiye'de fair play alanları kutluyoruz. Saygılar ve sevgiler.
Ben de yaklaşık yirmi yıldır komisyona hizmet etmekteyim. Bu süreçte çok değerli insanlarla beraber çalışma fırsatı buldum. Halit Kıvanç, Kahraman Bapçum, Yılmaz Tokatlı, Profesör Doktor Turgay Atasü, hepsini rahmetle anıyorum. Benim burada olmamda emeği olan sevgili başkanımız Sayın Erdoğan Arıpınar'dır. Onun sayesinde bu yola girdik ve yirmi yıldır bu hizmeti sürdürmekteyiz. Türkiye'de ve dünyada örnek bir komisyon olduğumuzu düşünüyorum. Ve yaptığımız bu çalışmaların da önümüzdeki günlerde yine artarak devam edeceğine inanıyorum. Ee, tekrar komisyonumuzun kırk birinci yılını kutlar. Herkese sevgi ve saygılarımı sunarım.
kırk bir yıldır varım. kırk bir yıl önce Turgut Atakol başkanımız rahmetli beni bu göreve adamıştı. O yıllardan beri ben bu işin içindeyim ve mutluyum.
Kuruluşumuzun kırk birinci yılını kutladığımız bugün de ben çok mutluyum. Çünkü güzel ahlak, etik, fair play konularına yürekten inanıyorum. Bir toplumu inşa eden temel yapı taşlarından birisi ahlaktır. Fair play kavramıyla biz toplumda, sporda bu duyguyu, bu ruhu yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Yaklaşık dokuz senedir bu komisyonda görev yapıyorum. Başkanımız Erdoğan Arıpınar'dan çok şey öğrendim. Ee, sürekli ürettiği projeleri, e, dinamik e, olarak sürekli işleyen zihni sayesinde biz de e, sürekli yeni projeler içerisinde e, çalışma fırsatı buluyoruz. Kutlayacağımız nice kırk bir yılımız olsun, kırk bir kere maşallah diyelim. Teşekkür ederim.
bin dokuz yüz seksen iki yılından beri e, Türkiye'de Fair Play'in yaygınlaşması için çaba sarf eden, e, bu konuda organizasyonlar düzenleyen bu kutsal oluşumun bir parçası olmaktan son derece mutluyum. Bu sene kırk birinci yılımızı e, kutluyoruz. kırk bir yıl boyunca Fair Play'e hizmet etmiş insanlar bir araya geldi burada. Fair Play'i gelecek nesillere aktarabilmek için yapılan bu çalışmaların içinde yer almış olmaktan dolayı son derece e, mutluyum.
Ben de e, Başkanımız Erdoğan Arıpınar ve tüm komisyon üyelerinin ne kadar yürekten ve e, severek e, birçok faaliyette, projede Fair Play'i anlattığına şahit e, oluyorum ve içerisinde yer alıyorum. Bunun mutluluğunu yaşıyorum. Nice kırk bir yıllarımız olsun, güzel güzel Fair Play'i tüm ülkeye anlatalım, bu anlayışı genel bir yaşam felsefesi haline getirelim.
Hayat felsefemizdeki en önemli faktörlerden biri fair play. Bunu hem yaşam tarzımda hem başkanlığını yaptığım spor kulübünde ve gazetelerdeki köşe yazılarında sürekli olarak işliyorum ki yeni gelen nesil de fair play'i tanısın. Hem Türkiye, Avrupa ve kulübümle de dünya fair play büyük ödüllerini almanın bir sorumluluğunu da taşıyorum. Bu nedenle çok daha dikkatli oluyorum. Nice nice kırk bir yıllara diyorum.
Çok önemli bir organizasyon. Dünyaya da örnek olan ve dünyadaki fair play oluşumları içinde ön plana çıkan bir yapının içinde olmak bu kurumun yeni bir üyesi olarak beni ayrıca mutlu ediyor ve gururlandırıyor. Umarım nice kırk bir yılları dostlukla, centilmenlikle, barışla geçiririz ve tamamlarız.
Efendim, Türkiye'de hiç bilinmeyeni kırk bir yıl öncesinden Erdoğan Arıpınar hocamız, üstadımız, onun verdiği feyizle kırk bir yaşına getirdi. Çok önemli bir aşama kaydettik. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da söz sahibi olduk bu konuda. Bu nedenle kırk birinci yılımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve bu işte Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi başta olmak üzere yani Fair Play Komisyonu'nu da kutluyorum.
Önce Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Fair Play Komisyonu'nun kırk birinci yılını kutlamak istiyorum bir üyesi olaraktan ve bu komisyonun bu kırk bir yıl içinde yaptığı bütün çalışmalarda yer alan, emek veren herkesi şükranla anmak istiyorum. Fair play önemli bir şey. Azeri kardeşlerimizin dediği gibi adaletli oyunlar, dünya sulhünün, barışının aslında temelinde bu adaletli oyunlar olması lazım ve fair play sevgisi, Kavramı dünyada yaygınlaştırıldıkça dünya insanları huzur içinde yaşayacaklardır. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Fair Play Komisyonu'nun yaptıkları kırk bir yıllık içinde olağanüstüdür. Uluslararası çapta da olağanüstüdür ve e, herkesin kabul ettiği gibi dünyanın en başarılı, en etkin Fair Play Komisyonu Türk Fair Play Komisyonu'dur. Tekrar tebrik ediyorum.
Burada dünyanın en köklü ve saygın e, kurumlarından biri olan e, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nin çatısı altında onun Fair Play Komisyonu'nun kırk birinci yılını kutluyor olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. E, bin dokuz yüz seksen birden itibaren uluslararası camiada giderek yer edinen bu kurum başkanı ve süreç içerisinde görev alan bütün e, arkadaşlarımızla gerçekten dünyanın en gözde fair play'e ilişkin ciddi yapılanmış kuruluşlarından biri oldu ve olmaya devam ediyor. Her yıl e, gerçekten çok zengin ve değişik, orijinal fikirleri devreye sokarak fair play'in tanıtımına, yaygınlaştırılmasına ve sonuç olarak ödüllendirilmesine sağladığı katkılar gerçekten unutulmaz. Bu katkının daha nice kırk bir yıllar devam edeceğinden eminim. Çok teşekkür ederim.